PARITERIUM Eğitim Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol stüdyomuzda bizimle. Şimdi bütün sıcak başlıkları beraber değerlendireceğiz. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Önce az önce paylaştığımız haberin biraz detaylarıyla başlayalım. Üst üste rekorlar kıran bir Borsa İstanbul var. Burada yabancı girişi Cumhurbaşkanlığı seçimleri sürecinde yaşadığımız o belirsizlik nedeniyle bir miktar gerilemişti. O seviyelere geldi. Orada bir yükseliş var ve risk primi düşüyor. Dolayısıyla biz bu cephede ne bekliyoruz?
Süreç güzel geçiyor. Tabii ki burada özellikle seçim sürecinin atlatılması bence en önemlisi buydu. Sonuçta bir önümüzdeki 5 yıl boyunca bir seçim olmayacak, yerel seçimler hariç. Dolayısıyla bu konjonktür olarak da Türkiye'nin artık hedefe kilitlenme yolunda ilerlemesi gerektiği kanaatindeyiz ve olması gerektiği kanaatindeyiz. Dolayısıyla bildiğiniz gibi geçen hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon bilgilendirme toplantısında belli bir yol haritası verildi. Dün BDDK'nın bir haritası yapıldı. Diğer taraftan Cumhurbaşkanlığı tarafından bir orta vadeli programın artık açıklanacağı beklentisi hakim sonbaharda. Dolayısıyla bunları toparladığımız zaman ve ek olarak da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yeni başkan yardımcıları atandı. Bu bence çok önemli. Dolayısıyla daha güçlü, daha sistemli ve önümüzdeki 5 yılı alacak bir perspektife bakacak olursak ve her şey önemlisi ihracat her zaman bizim için lokomotif diyorduk. Dolayısıyla katma değere yönelik çalışmalar arttıkça bu borsaya da sektör olarak olumlu getirecek kanaatindeyim. Tabii ki burada seçici olmak lazım. Bunu da biraz sonra konuşuruz ama önümüzdeki süreçte enflasyonun yüksek kalmaya devam ettiği bir süreçte hala alternatif olarak borsanın bir yatırım aracı olduğunu söylememiz gerekiyor.
Evet, borsa mevcut koşullarda belki de tek alternatif olma özelliğini koruyor. Çok değerli, çok prestijli şirketlerimiz var. Dolayısıyla hepsi dolar bazlı baktığımızda özellikle dünyadaki emsallerine göre oldukça ucuz. Şimdi yabancının bakışı burada çok önemli. Yabancı yatırımcı girişi. Biz bunu konuşurken sadece portföy yatırımları bağlamında söylemiyoruz. Evet, borsaya gelsin yabancı ama doğrudan yatırımla da gelsin. Böyle bir ilgi bekliyoruz. Geçen haftalarda hep böyle Körfez turunu AB ile ABD ile yakınlaşmayı konuşmuştuk. Yabancının Türkiye'ye ilgisi yeni ekonomi yol haritasıyla beraber artmaya başladı gibi gözüküyor. Devam eder mi? Ne ister yabancı bir ülkeye gelmek?
CDS çok önemli. 390'ları test ettik, yani 700'leri görmüştü. Bu son...
Şimdi risk primi, buradan başlayalım, hemen araya gireceğim.
Buyurun.
Ne demek risk primi? Yani düştüğünde ne oluyor?
Risk primi dediğimiz olay sonuçta bir ek bir risk ortaya çıkıyor. Yani bir borçlanma tarafında olsun, kredi tarafında olsun, yabancının Türkiye tarafında bir risk primi ortaya çıkıyor. Bu oran ne kadar düştükçe ödeyeceğimiz risk ucuzluyor. Dolayısıyla 700'den 390'ları test etmesi ki ben 350'lerin önümüzdeki aylarda test edileceği kanaatindeyim. Risk primi düştükçe yabancının Türkiye'ye yatırım algısı artacak. Yani bence en önemli husus bu. Bugün Güney Kore'ye baktığımız zaman, Japonya'ya baktığımız zaman maksimum 50-60 civarında. Yani 50-60'ları görebilir miyiz? Niye görmeyelim?
Şimdi biz 700'lerden 384'lere geldik.
Aynen öyle.
Son rakam o civardaydı yanılmıyorsam.
Tabii 700'den 391 dolayısıyla ki yine şunu ifade ediyorum.
Önemli bir seviye.
Bizim algımız önemli. Yani bizim dünyaya verdiğimiz mesaj önemli. Küresel ekonomiye katkımız önemli ki şu anki konjonktürde bakacak olursanız hala bir savaş devam ediyor. Çin toparlanmasına rağmen tam olarak yeteri kadar toparlanamıyor. Biraz önce açıkladığınız Euro bölgesi büyüdü ama 0.3 büyüyor. Amerika hala bir taraftan resesyon olmayacak ama yüksek enflasyon düşse bile hala güçlü bir talep var ama tüketim ağırlıklı. Yani bakacak olursanız Türkiye çok önemli bir pazar. Bunu biz çok iyi ifade edebilirsek ve dünyanın da bu pazara ihtiyacı var. Sanayicinin buna daha fazla katkı sağlaması gerekiyor. Yol haritası belli. Dolayısıyla 390'ları önümüzdeki aylarda 350'ye, ileride 50'lere görebilirsek ki 50'lerde olma ihtimali hiç sürpriz olmaz. Eğer doğru hedefte gidersek bu tabii borsaya alım getirecektir gibi gözüküyor. Tabii ki düşüşler olabilir ama
Yani yabancıya bu ülkenin riski düşük, bu ülkede yatırım riski az diyor, değil mi?
kesinlikle. Buna ek olarak doğrudan yabancı yatırım. Yani bunu özellikle Cumhurbaşkanlığı'nın Katar ziyareti, Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti, yani Körfez ziyaretindeki gelişmeler de son derece olumluydu. Burada yapılan anlaşmalar yavaş yavaş piyasa tarafından fiyatlanacak. Buna ek olarak Euro bölgesinden, Amerika'dan, Çin'den, Orta Doğu'dan dışında Rusya'dan da destekleri almaya devam edersek global anlamda çok büyük bir çekim merkezi olmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Yani şu süreçte biz hem portföy yatırımı hem de doğrudan yatırım hedefliyoruz galiba. İstihdama katkı sağlayacak bir yatırım ve somut adımları da bu noktada görmek gerekiyor.
Şimdi burada yine şunu ifade edelim. Herkesin beklentisi şuydu. Türkiye sıcak para. Türkiye sıcak para artık uzun vadede düşünmek lazım. Yani gelen para yatırım amaçlı gelsin ve uzun vadeli gelsin. Örneğin Birleşik Arap Emirlikleri yapılan 50.7 milyar doları konuşalım kısaca. Bu yatırım nereye gidebilir? Enerjiye gidebilir, yatırıma gidebilir, yatırım olabilir, altyapı olabilir, teknoloji olabilir, inovasyon olabilir. Sıcak para olarak gelince hemen çıkıyor. Yani bizim sıcak para gelmesi için bu gibi yatırımların daha hızlı kanalize olması lazım. Dolayısıyla bugün evet bir doğrudan yabancı girişim yeterli değil ama bunun için daha fazla yatırım yapmamız lazım. Özet olarak bizim aslında KKM dahil, dış borçlar dahil 2,5 yıl içinde 350 milyar dolarlık sermaye çekmemiz gerekiyor. Bu da önemli. Bunu yaptığımız zaman zaten borsada artış devam edeceği gibi enflasyonla mücadele veya diğer yatırımlar daha hızlı aksiyon olacak gibi gözüküyor.
Peki şimdi bütün bunların sağlanabilmesi için yalnızca ekonomik bir programın değil, somut adımların da ortaya konması gerekiyor. O adımları da yavaş yavaş görüyoruz. Önce Merkez Bankası faiz kararı, bir sıkılaşma döngüsü, miktarsal sıkılaşma ve seçici kredi dendi. Şimdi onun adımları geliyor. Dün bir BDDK kararı vardı. O kararı bir hatırlayalım. Ekonomide finansal istikrarı destekleyici adımlar atılmaya devam ediliyor değerli izleyenler. Son adım Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan geldi. Bazı harcamalara ilişkin kredi kartı taksitlendirme sürelerinde düzenlemeye gidildi. Sermayeyi güçlendirmek amacıyla kredi risk ağırlıkları da artırıldı.
Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumu bazı harcamalara ilişkin taksitlendirme sürelerinde değişikliğe gitti. Buna göre hava yolları, seyahat acenteleri ve konaklama ile ilgili yurt dışı kredi kartı harcamalarında taksitlendirme yapılmayacak. Öte yandan bankaların sermayesinin güçlendirilmesi de hedeflendi. Bu kapsamda sermaye yeterliliği standart oranının hesaplanmasında dikkate alınan risk ağırlıkları artırıldı. Kararla ihtiyaç kredileri, bireysel kredi kartları, taşıt kredileriyle finansal kiralama işlemlerinde risk ağırlığı yeniden belirlendi. Standart yaklaşımla oran %150 olarak uygulanacak. Kredili mevduat hesaplarıyla kredi kartı harcamaları ve nakit çekimlerde uygulamaya dahil olacak. Peki bu kredi sıkılaştırması, kredilere fren ne demek, ne anlama geliyor? Şimdi taksitle başlayalım. Biz enflasyonu hiç şüphesiz kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bu bağlamda harcamaları bir miktar kısıtlamak ve talep yönlü enflasyonu önlemek de makul. Neden yurt dışı harcamaları kısıtlanıyor? Bu adımın, son BDDK adımının manası ne?
Şimdi tabii bunu aslında bir önceki toplantı yapmamız lazım. Geçen hafta bildiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Hafize Gaye Erkan'ın çok önemli bir bilgilendirme toplantısı oldu ve çok büyük yoğun katılımlı oldu. Burada zaten verilen mesajda bir enflasyonla mücadele bir yol haritası belirtildi. Bunu yaparken de talep enflasyonunun da bir kontrol edilmesi gerektiği, bununla ilgili biraz önce belirttiğiniz seçici miktarsal sıkılaştırmaların yapılacağı, buna ek olarak da ihracatçıya teşvik, ticari kredilerde de hikayesi olan sektörlere teşvik ama hedef ne? 2025'te %15'lik enflasyon hedefine ulaşmak. Şimdi bunu yapabilmek için BDDK'nın para politikası ile eşgüdümlü hareket etmesi gerekiyor. Şu an Merkez Bankası sıkı para politikasını geçtiğinden dolayı BDDK'nın böyle bir adım yapması bekleniyordu. Dolayısıyla biraz önce açıkladığınız gibi o tebliğde BDDK'da kredi harcamalarında bir sınırlama. Nedir bu? Yurt dışı harcamalar. Neden? Sonuçta bir harcama artıyor. Şimdi enflasyonda bir talep ayağı var, bir de arz ayağı. Arz enflasyonu zaten hep konuşuyoruz. Enerji dışa bağımlılığı durdurmamız gerekiyor. Yapısal reformunu yapmamız lazım. Peki talep ayağını, talepte de biraz tüketimi frenlemek gerekiyor. Harcama limitlerini kısmak gerekiyor. Dolayısıyla diyoruz ki özet olarak kredili harcamalarda, yurt dışı harcamalarda tasarruflarınla yapabilirsin, nakit harcayabilirsin veya tek ödeme yapabilirsin.
Ya para içeride kalsın meselesi mi biraz da? Şimdi turizm rakamlarını ekranda paylaştık haber turunda. Orada bir artış var gelirlerde ama turizm giderlerinde de artış var. Biraz hedef belki bunu da mı kısmak?
Hem o şimdi sonuçta burada tabii ki tasarrufları kısmak lazım. Yani bunu geçmişe dönük olarak tasarrufları arttırmak lazım. Özür dilerim, geçmişe dönük olarak Amerika'daki mortgage krizine yazdım. Yani mortgage krizinde 30 yıllık borçlanma kredileri verildi ve insanlar ödeyemeyince Amerika çok büyük bir türbülansa girdi ve 15 yıl sürdü. Dolayısıyla buradaki süreçte tasarrufların miktarı artması, tabii ki faizler artıyor. Kredi maliyetleri faizleri artıyor. Dolayısıyla bir miktar harcamayı öne geçmek, yani harcamayı kısmak, bireysel taraftan bahsediyorum. Ticari tarafta ise Sayın Hafize Gaye Erkan'ın belirtti. Biz Kredide seçici davranacağız. Hikayesi olan sektörlere zaten daha fazla teşvik vermemiz lazım. Özellikle enerji altyapı projeleri. Yani bunu biraz önce anlattığım Katar'daki ziyaret, Körfez ziyaretindeki yatırım olarak da düşünelim. Yani bunu toplu olarak düşünebilirsek bir sanayiye biraz daha fazla teşvik, ihracatta katma değerli büyüme, bireysel tarafta ise bir miktar tüketime kısmak. Bunu kıstığımız zaman talep yavaşlayınca zaten ithalat bir miktar yavaşlayabilir. Dolar TL belki biraz dengeleyebilir. Evet, çok zor ama hedef ne 2025? Yani bu 2025 2 yılımız var. Biraz zor geçecek. Bunu net olarak ifade ediyoruz ama BDDK'nın yaptığı açıklama doğru. Buna ek olarak şunu da söylememiz lazım. Vergi politikası. Yani maliye politikasının da bundan sonra bir ek vergi alacağı kanısında değilim ki Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da bunu belirtti. Yıl sonuna kadar herhangi bir vergi arttırımı yapmayı düşünmüyoruz. Yani dolayısıyla şu an maliye politikası, para politikası ve özellikle BDDK'nın politikası eşgüdümlü hareket etmeye başladı. Artık bundan sonra sanayinin de daha hızlı hareket etmesi gerektiği kanaatindeyiz.
Biz Merkez Bankası'nın bu yol haritası kapsamında makro ihtiyati tedbirleri geçen yıl çok gördük. Bu senenin başında da gördük. Onların yavaş yavaş kalkmasını bekliyoruz. Yerine yeni uygulamalar geliyor. Bu noktada en önemli makro ihtiyati tedbirler serisi bankacılıkla ilgili alınmıştı. Bankacılığın son durumuna da bir bakalım. Biraz konuşalım. Biz orada yeni makro ihtiyati tedbir, yeni bir gevşeme bekliyor muyuz? Bankacılık sektörüyle devam edelim değerli izleyenler. Şimdi bankacılıkta karlar artmaya başladı. Sektör hem karını artırdı hem de sermaye yapısı güçleniyor. İlk 6 aylık tablo ekranlarınızda. Evet, bankacılık sektöründe değerli izleyenler karlar artmaya başlıyor. İlk 6 aylık tablo bankacılık sektöründe gelişimi ortaya koyuyor. Rakamları sizlerle paylaşacağız şimdi bankacılık sektörünün son geldiği noktayla ilgili. Baktığımızda özellikle net karının ilk 6 ayda bir önceki yılın aynı dönemine göre %48 arttığını görüyoruz. Böylece net kar 250,1 milyar lira oldu. Haziran'da sektörün net karı ise yıllık %61,4 artarak 59,8 milyar TL'ye yükseldi. Bankacılıkta yeni tedbir bekler miyiz? Doktor İsmet Demirkol'la sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi sektör karını artırıyor ama zor bir sene geçirmiş olduğunda gözden kaçırmayalım. Çok sıkı tedbirler, liralaşma amaçlı tedbirler vardı. Yeni bekler miyiz adım?
Şimdi burada tabii ki şu önemli, <clears throat> özellikle Merkez Bankası'nın yani ihracatçının gelirinin bir miktarını Bozdurup tekrar Merkez Bankası'nın depo yapması gerekiyordu. Bu kaldırıldı. Yani bir miktar artık ihracatçı teşvik de artık ön planda. Diğer taraftan bankacıların illa kredi vermesi istenmiyor. Yani esas mesaj bu. Yani gereğinden fazla kredi verme. Bence vermek istediğim mesaj bu. Niye? Sermaye tasarruf, nasıl biraz önce bireysel tarafta tasarrufları arttırmak için kredi kartlarının sınırlama geliyor. Diğer tarafta buradaki bankacılık karının artması, aktif büyüklüğün artması tasarrufların da artacağını ortaya çıkartıyor. Bunu ilerideki yatırımlarda kullanmak için kullanabilir. Şimdi dolayısıyla burada bankalar kendileri de frene basıyor. Bir miktar kar zaten artıyor ama bu kar dışında tasarrufların artması, aktif büyüklüğün artması bankanın sermaye yeterlilik rasyosunu arttırıyor. Bu arttırdıkça en azından bankacılık riski zaten olmadığı gibi daha da rahat olacak. Şimdi bundan sonraki süreçte biraz önce belirttiğimiz gibi yani hedef ne 2025. Yani 2025'e giden yolda biraz kredi politikasında faizlerin artması gerekiyor. Yani maliyetlerin biraz artacak ki harcama yapmayalım. Özeti bu. Tabii ki zor ama sanayicinin yatırım yapması lazım. Özellikle ihracat, katma değerli büyüme ve her şeyden önemlisi kilogram başı ihracatı arttırmamız gerekiyor. Yani aslında özet olarak bizim burada son olarak söylediğim, bir daha belirtmek istiyorum. Bizim 350 milyar dolarlık sermayeyi 2,5 yıl içinde ne kadar hızlı çekebilsek ve doğrudan yabancı yatırım dahil, işte o zaman zaten kredi kanalları daha hızlı açılacak, faizler daha hızlı düşecek ve belki de ileride %0, %1 civarında politika faizinin olduğu yılları göreceğiz Türkiye'de. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bence 2025'te politika faizini %1, 2 seviyelerine çekecek potansiyele sahip olmak için bugünden bu yatırımlara, bu yol haritasında biz hepimizin destek olması gerektiği kanaatindeyim.
2025 istikrar yılı dedi zaten yeni başkan Hafize Gaye Erkan. Şimdi bankacılıktan devam edelim. Daha doğrusu bankacılığın geldiği nokta ortada. Bu kar oranlarına bakınca bir tasarruf sahibi, yatırım sahibi diyor ki o zaman bana daha ucuz kredi kullandırsın. O zaman mevduat faizlerinde bir miktar düşme olsun. Şimdi Merkez Bankası faiz artırmasına rağmen mevduat faizlerindeki o yukarı yönlü hareket kesildi. Dolayısıyla piyasada artık adımlar farklı farklı sonuçlar vermeye, daha önceden öngördüğümüzden farklı sonuçlar vermeye de başlıyor. Kredi faizlerinde durum ne olacak? Mevduat faizi düşmeye devam edecek mi?
Şimdi burada ufak bilgi vereyim. Yani herkesin beklentisi şuydu. Çok hızlı bir faiz artışı olacak. Öyle bir politika yok artık. Yani Türkiye'de çift para var. Yani döviz biriktirip TL harcıyoruz. Dolayısıyla bizim sadece faiz artışıyla enflasyonun düşmediğini ifade ettik. Farklı kanallarla bunu yatırım yapması. Dolayısıyla Merkez Bankası ne yaptı? Önden yüklemeli olarak 8,5'u 15'e çekti, daha sonra %17,5. Yani fazla faiz artışı olmayacağı beklentisini piyasaya verdi. Diğer taraftan mevduat faizleri de ne oldu? %45'lerden %30'lara geriledi. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte mevduat faizlerinin de politika faizleriyle bir dengelenme süreci, yani biraz daha aşağı inmesini bekliyoruz mevduat tarafında. Burada tasarruf sahibi ne yapacak? Tasarruf sahibi ne yapacak derken mevduatın dışında örneğin farklı yatırım araçları olabilir, borsa olabilir veya her şeyden önemlisi biraz daha bütçe mantığıyla hem özel sektörün hem kamunun hem de bireysel tarafların bir dengelenme stratejisine girmesi gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki Aylarda ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan hızlı bir faiz artışını çok fazla beklemediğim için ve bu oranda maksimum %20 bekliyorum yıl sonuna kadar. %20'nin olduğu bir ortamda mevduat faizlerinin de bir miktar daha gerileyeceği ve bunun da piyasa tarafından dengeleneceği kanısındayım.
Peki şimdi önümüzdeki süreçte mevduattan kredi faizlerine kadar çok farklı bir tablo gerçekleşecek. Orada da yeni adımlarla beraber daha az getiri sağlayan bir mevduat sistemi görebiliriz. Bütün bunlar yatırımcının enflasyonla mücadelesinin aslında bir sonucu. Dolayısıyla yatırımcı parasını enflasyona karşı kaybetmek istemiyor, korumaya çalışıyor. Burada enflasyonla mücadele sürecimizde çok önemli hale geliyor. Bir baz etkisi nedeniyle gerileme görmüştük. O gerilemenin ardından küresel çapta yaşananlarda, içeride dolar, TL'de, petrol fiyatları da hepsi belki etkili ama bir miktar daha Merkez Bankası'nın o toplantısında siz de vardınız.
Evet.
Daha yüksek enflasyon bekleniyor. Ne oradaki tablo?
Evet, sunumda çok net bir şekilde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan ifade etti. Yıl sonu %58 ama %60'ı görme ihtimali var dedi. Burada özellikle hedefsel olarak bizim yani %60'ı çok fazla olmayacak ama 2025'te yani 2024'te hissedilecek ama gerçek anlamda enflasyonda hissedilecek düşüşün 2025 olduğunu ifade etti Sayın Başkan ve bu %15 olarak ifade etti ve bu gerçekleşebilir. Yani piyasa beklentisinin üzerinde bir revizyondu. %58 gayet normal. Tabii ki zor ama yapmamız gereken ne? Tasarruf. Bireysel tasarruf edecek, sanayici üretecek. Yani bu denklemi net bir şekilde ifade etmemiz lazım.
Orta vadeli planında temel şifresini Cevdet Yılmaz aslında tasarruf, verimlilik olarak anlattı.
Çok net. Kesinlikle ve ihracat, inovasyon, sanayi 4.0, toplum 5.0, yeşil enerji, enerji dışa bağımlılığın çözümü ve 2025 %15 enflasyon. Dolayısıyla bu sene en yüksek %60 görme ihtimalimiz var ama yıl sonu hedefi %58 gayet normal ve piyasada şunu bence net bir şekilde kabul etti ki ben de o toplantıda onu net görebildim. Piyasa 2,5 yıl sonrasını görebildiği için ona göre adımlarını atacak. Yani bu bence piyasa tarafından da bir rahatlatıldı. Evet, çok zor, yüksek bir enflasyon ama 2,5 yıl sonra, 2 yıl sonra %15'i göreceğiz mesajı buna göre yol haritası yapılırsa olacağı kanaatindeyim.
Elbette enflasyonla mücadele şu anda öncelik. Yeni para politikasının, sıkı para politikasının temel hedefi de o. Yukarı yönlü güncelleme de yapıldı. Biz orada artış sürecinin devamını bekliyoruz. Bir yandan sıkılaştırma adımları geliyor. Ama nihayetinde büyümek zorunda olan bir ülkeyiz. Büyümeden de fedakarlık yapmıyoruz. Dolayısıyla biz büyüme cephesinde ne bekleriz? Yani enflasyonla mücadele bize büyümeden ne kadar fedakarlık yapmaya neden olur?
Şimdi burada tabii ki büyüme ayağında talebin kısılacağını bir net olarak ifade ettik. Üretim ayağı, yani sanayicinin biraz daha fazla artık bence konfor alanımızdan daha fazla çıkarak yurt dışı yatırımlarını arttırmamız lazım. Ve bugün enerjide dışa bağımlılık, arz enflasyonu devam ediyor. Dolayısıyla biraz Kilogram başı ihracatımız bizim 1 dolar, 1,5 dolar. Bunu 10 dolara çıkarmak için hepimizin çalışması gerekiyor.
Şimdi yüksek teknoloji, orada çözüm daha değerli şeyleri üretmek ve ithalatı kısmak.
Başka şansımız yok yani. Kesinlikle. Kesinlikle. İşte biraz önce eğer biz 10 dolara çıkarırsak mevduat faizinin o yüzden gerilemesini istiyoruz. O yüzden çok yüksek Merkez Bankası'nın politika faizini arttırmasını istemiyoruz. Yani artık faiz arttırarak enflasyonu düşürmektense katma değerli ihracat, katma değerli büyümeyle doğrudan yabancı yatırımı çekerek dolar TL'nin dengelenmesiyle alım gücünün artmasını bekliyoruz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ihracatın daha fazla teşviki ve 2023'te hedefin 300-350 milyar dolara ulaşması en büyük hedefimiz ama biraz büyümede düşük büyüme, yani %3'lük büyüme hedefine bir miktar belki 2.8'e kapatabiliriz gözüküyor. Yani tasarruf sahipleri arttıracak ama üretimde büyüme ayağı bir miktar daha fazla sanayi tarafında güçlü kalmaya devam edecek gibi gözüküyor.
Doktor İsmet Demirkol, çok teşekkür ediyoruz. Böylece noktayı koyalım.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomi 7/24'ü bugünlük de noktalıyoruz değerli izleyenler. Yarın sabah saatler 9.30'u gösterdiğinde bu ekrandayız efendim. Saat başında tüm gelişmeler satır başında.